Ama dedim ben bak bu ibiş dedim, ibiş olarak kariyer yapacak dedim. Vallahi yaptı ya. Tarihte anacaklar. Meşhur koca ibiş. Meşhur şiş ibiş. Ya bana bak şiş ibiş. Sami abi üzerine bozukluk varsa ver de bize şu ibişten bir iki bir şey oynasın ya görelim ya. Ha?
Saygısız! Sanatın değeri parayla ölçülmez. Ben, benim, benim gözüm parada olsaydı ne işler yapardım ben?
Ha, öyle mi? Çok merak ettik Niyazi Bey. Bizi de aydınlatırsınız. Ne kadar seviniriz. Ne işler yaparmışsınız bakayım siz?
Bir çocuk ağlıyor!
Başlayacağım şimdi çocuğuna. Vallahi şeker kapağını bir fırlatacağım. Senden sekip çocuğa gidecek, ona üzüleceğim sonra.
İyi günler, merhaba.
Oo, iyi günler Nazlım canım candanım.
E, hoş geldiniz Nazlı Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. E, Sami abi, annem dedi ki dayım arayacakmış. Aramış mı bir sor dedi.
Ha yok, aramadın ağzı ama arayınca ben hemen haber vereceğim size, merak etmeyin siz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Nazlı canım nereye? Tam da zamanında gelmiştin. Haberin yok galiba. Şimdi bizim İbiş Niyaziş, e, bizim Mesut abinin oğlunun sünnet düğününde komiklik yapacak da. Biz de üç beş kuruş verdik bir kısmını izleyelim diye. Oyunumuzun adı Elem Terefiş, Kem Gözlere Şiş, Meşhur Şiş İbiş. <laughs>
Ay, gerçekten mi?
Şey, evet, e, çocukların yüzündeki gülümseme benim için çok önemli Nazlı Hanım. Onların mutluluğu için her şeyi yaparım. Çocukları çok seviyorum ben.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz Niyazi Bey. Çocukların mutluluğu her şeyden daha önemli.
Kesinlikle. Bu çocukları seviyor da çocuklar bunu sevmiyor. Öyle bir sorunumuz var. Üstelik bu bildiğin şaklabanlık yapacak. <laughs> Şiş İbiş. <laughs>
Olsun. En azından bunu çocuklar için yapıyor.
Evet, başkalarıyla alay etmek için değil.
Evet. Ay, Niyazi Bey ben size bir şey soracaktım. Siz üniversiteye gittiniz değil mi? Tabii. Ee, yani bu hani böyle giriş belgesi için böyle bir evraklar bir şeyler hazırlanıyor ya. Onlarla ilgili bir şeyler soracaktım. Ben üniversiteyi kazandım da. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet.
Kutlarım sizi. Bu ne büyük mutluluk. E, hayırlı olsun. Sizin adınıza çok sevindim.
Vallahi tebrik ederim ya. Hiç haberimiz yoktu be Nazlı kızım.
Ay Sami abi sorma yani babamın haberi yok ya. Biz o yüzden dillendiremedik yani mevzuyu.
İyi olmuş, iyi olmuş. Dillendirmeyin zaten o mevzuyu. Fehmi amca çıldırır çünkü. Çok dillendirmemek, çok kurcalamamak lazım o mevzuyu. Ne üniversitesi ya?
Hayır. Siz onun söylediklerine bakmayın Nazlı Hanım. Bence herkes okuyabildiği kadar okumalı. Kimse cahil kalmamalı. Özellikle de, özellikle de kadınlar okumalı. Evet, kadınlar okumalı Nazlı Hanım.
Ne okumalı lan, ne okumalı? Bu anarşik ortamda kızı üniversiteye yollayıp başını belaya sokacaksın. İbiş!
Bir dakika, sen benim üniversiteye gitmeme karşı mısın Ergun?
Ee, hayır. Ergun dedim bu arada. Ben Fehmi abinin söyleyeceklerini söylüyorum. Fehmi babanın söyleyeceklerini söylüyorum ben. Hepimizin babasıdır bir anlamda. Onun söyleyeceklerini söylüyorum ben. Bana ne üniversiteden, şeyden, ondan bundan.
Evet, sana ne? Sana ne? Nazlı Hanım, sizin de herkes kadar okumaya hakkınız var. Kadınlar okumaz diye bir şey mi var? He? Bu ülke hem kadınların hem de erkeklerin omuzları üzerinde yükselecek. Kimsenin dediğine bakmayın siz. Okuyun okuyabildiğiniz kadar.
Böyle yapacağım zaten. Kimseyi dinlemeyeceğim. Ama keşke bütün erkekler böyle sizin gibi anlayışlı, modern düşünceli olsa Niyazi Bey.
Hangi erkek? Bunun gibi bunun gibi iri böyle kocaman...
Hayırlı olsun. Tekrar hayırlı olsun.
Oğlum iki dakikaya geliyorum. Döner dönmez. Aha şu alnımın teriyle boğacağım seni. Vallahi billahi bak.
Hiçbir şey yapamazsın.
Ya Nazlı bir saniye, yanlış anlıyorsun ama.
Hiç de bile yanlış anlamıyorum Ergun abi. Ya sen de o geri kafalı adamlardanmışsın yani. Kadın kısmı okumaz değil mi? Böyle oturur evde çocuklarına bakar, böyle kırar dizini.
Yani... Yani sen benim öyle bir adam olduğumu düşünüyorsan, benim bir hayvan olduğumu, benim bir öküz olduğumu düşünüyorsan hiçbir şey demiyorum Nazlı. Yani ben ben senin babanın söyleyeceklerini sana söylemek için, yani ben sana hayal kırıklığına uğrama diye. Yoksa sen okuyacaksan seni bizzat ben kendim okutmak isterim. Yarın da nereye gitmen gerekiyorsa ben seni götüreyim.
Sahi mi?
Ya tabii ki ya, tabii ki yani sen beni ne zannediyorsun ya? Yani ben sen üzülme diye yani. Yoksa senin okumanı engelleyecek adamın ben alnını karıştırırım.
Ay gerçekten mi?
Vallahi gidelim Beyazıt'a. Kayıt için ne evrak gerekiyorsa hepsini tamamlayalım beraber.
Olur. Ay vallahi yardım eder misin?
Ederim tabii kız. Ben seni günde sadece bir kere düşünüyorum ama o da yirmi dört saat sürüyor.
Ama böyle konuşmayalım. Böyle, böyle konuşmayalım Ergun abi lütfen.
Nasıl konuşayım? Nasıl konuşayım kız? Güneşin buz tuttuğu yere git. Orada yanan tek şey benim kalbim, o da senin için.
Ay tamam o zaman.
Heh.
Tamam o zaman <laughs> şey yapalım biz.
Ha.
Ee, eczanenin önünde buluşalım saat ikide, tamam mı?
Hı. Tamam, pembeleştin.
Hadi.
<laughs> Hadi, hadi. Ay ben senin gidişine. <laughs> Allah Allah. Bak eğitim şart, eğitim şart diyorlar. Randevu almak için bile eğitim şart. Adamlar haklı ya. O yana da dönder sar beni. Bu yana da dönder sar beni.